Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca her yaptığı açıklamada sağlık çalışanlarımızın yükünü azaltalım, onlar bu dönemde çile çekiyorlar, en zor şeyleri onlar yaşıyorlar derken maalesef sağlık çalışanlarımızdan acı haberler bitmek bilmemekte. İstanbul'dan bir sağlık çalışanımızdan gene acı haber geldi. İstanbul'da çalışan plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı Doktor Eşsiz Çınaroğlu'nu covid on dokuz nedeniyle kaybettik açıklaması geldi Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada. Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz dileklerini ilettiği yaptığı açıklamada. Biz de buradan Doktor Eşsiz Çınaroğlu'na Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Koronavirüs sevdiklerimizi bizden almaya devam etmekte. Bundan dolayı alabileceğimiz tedbirleri, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.